Şu anda şu belediye binamız 5100 metrekare alana bodrum zemin artı 4 katlı bina. Gördüğünüz çevre düzeni düzenlemesiyle ilgili orada yine vatandaşlarımıza sinema sözü vermiştik. Ondan sonra konferans salonu sözü vermiştik. Ondan Şırnak'ta bir de yani eksik dükkan ihtiyacı bayağı olduğundan buradaki alanı hem altını dükkan, üstüne de 50 otopark, belediyemizin otopark ihtiyacını giderecek ve çevre düzenlemesini yine görüyorsunuz. Hakikaten Şırnak'ın en güzel çevre düzenlemesi diyebilirim. Üstünde de bir belediye kafe diye bir yer açacağız. Bunu da Allah nasip ederse çok yakın bir zamanda bunların hepsini faaliyete soktuktan sonra çok güzel olacağına eminim. Şırnak Belediyesi ve silüeti Nuh'un gemisine benzettiğimiz hizmet binamız artık sona gelindi. Allah nasip ederse Haziran ayı içinde buraya taşınacağız. Taşınmadan önce her gün hakikaten artık Şırnak'ın ilgisini uyandıran bir bina haline geldi. Hem Cudi Dağı'nın silüetine, Cudi Dağı'nın tam karşısında oluşu, ayrıca silüetinin de Nuh'un gemisine benzemesi Şırnaklı hemşerilerimiz çok büyük bir ilgi gösterdi.
Dükkanlarımız var. Bu dükkanların iki tanesine de inşallah bir belediyenin sosyal marketini açacağız. Yani Şırnak'ta belediyenin bir sosyal marketi olacak. Fakir vatan ihtiyaççı olan vatandaşlarımızın bir nebze olsa ihtiyaçlarını karşılamak için Şırnak Belediyesi inşallah 2020-21 sonbaharında işte inşallah başlayacağız.
Hazreti Nuh'un şehrine ancak böylesi güzel bir eser yakışırdı. Biz yıllardır anlatıyorduk. Fakat bunu nasıl dile getireceğimizi bilemiyorduk. Sağ olsun Şırnak Belediyesi bu işe el attı. Belediye Başkanımız el attı. Hazreti Nuh'un gemisi şeklinde bir bina inşa ettiler. Hazreti Nuh'un hemşerisi olarak gururlandım. Çünkü Hazreti Nuh'un gemisi şeklinde yapıldı bu bina. Şehrimize renk kattı. Hepimize hayırlı olsun.
Ancak böyle Nuh'un kentine, Nuh'un şehrine böyle güzel bir eser yakışır. Yapanların emeğine sağlık.